Kanalıma hoş geldiniz. Evet, penye ipten güzel bir çanta ördüm. Videosunu sizler için hazırladım. Kolay mı kolay bu çantayı herkes örebilir. Sadece sık iğne ile örülen çantamız başlaması da yapımı da bir o kadar kolay. Orta kalınlıkta penye ip. Bir de bunun çok kalın olanları var. yedi milim tığım. Şöyle yün iğnem, makasım, metrem, her şeyim hazır gördüğünüz gibi. Şöyle ipi de içinden çıkarttım, harcaması kolay olsun diye. Hadi başlayalım. Evet, bir de bunun çok kalın olanları var dediğim gibi. Çok kalın olanlarla sık iğneli örgülerde daha çok sert duruyor. O ipler daha çok böyle sepet, paspas, kırlent türü şeylerde daha iyi oluyor. Çantalar için incesini bulamazsanız orta kalınlıkta olanı alın. Evet, öncelikle şöyle başlamayı göstereyim. İpimi tığıma sabitleyeceğim. Şöyle elle de yapabilirsiniz. Şöyle sıkılayınca bunu zincirden saymıyoruz. Şimdi yirmi dört tane zincir çekeceğim. yirmi üç tanesini çanta için kullanacağım. Bir tanesini kenar dönme için. Evet, yirmi dört zinciri çok sıkı olmayacak şekilde örelim. Zaten ipimiz gördüm, görmüş olduğunuz gibi kalın bir ip. Çok sıkı sıkı örüp de kendimizi zorlamaya gerek yok. Eğer eliniz sıkıysa tığınızı biraz daha kalın kullanabilirsiniz. Ya da başka iplerle de çok rahat örebilirsiniz. Kağıt iple, normal iple, makrome ipiyle nasıl ip kullanmak istiyorsanız bu şekilde başlıyoruz. Evet, dilerseniz zincirimizin şu ters taraflarından öreceğim ben. Şuralardan zor gelirse size düz batabilirsiniz zincirlerinizi. İnce iple tersinden örmesi zor olur. Kalın iple kolay oluyor. Şuralara batması.
Eğer ince bir ip kullanacaksanız sık iğnelerinizi normal zincirinize batarak örebilirsiniz. Şimdi öncelikle yirmi üç tane zincirim var. Yan zinciri saymıyorum. Bunun on tanesini sık iğne öreceğiz. üç tanesini artırma zinciri kullanacağız. on tane zincirimizi de geriye kalan on zincirimizi de normal düz sık iğneye kullanacağız. Evet, bakın zincirin tersinden dik dik durana, baka baktığımızdan yan yan durana batarak örüyorum. on tane sık iğnemi öreyim. Artırmayı hemen göstereyim. Çantamız bu arada yandan başlanılıyor. Kolay mı? Kolay. Sadece sık iğne örerek. Şöyle sayalım. üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on. Evet, hemen geçiyoruz artırmaya. Şimdi aynı yere bakın bir sık iğne. Aynı yere ikinci sık iğne. Şimdi buraya üç tane öreceğiz. Önce bir ikili deneyeyim. Yan tarafa tekrar aynı yere iki tane daha. Şimdi düz öreceğiz diğer başa kadar. Evet, ortada ikili güzel olmadı. Çanta dönüşü yapamadı. üç tane ortadaki sık iğnemiz. Önce iki, sonra üç, sonra iki artırmamız. Ondan sonra on tane düz örüyoruz. Bakın şimdi sık iğnenin tepesine döndük. Düz değil, şu tek kanatlara basıyoruz. Evet. Şuralara. Tepede ikili sık iğne tepelerimiz var. Diğer başa kadar bu şekil öreceğiz. Evet, başa kadar geldik. Bir zincir dönüyoruz. Batışlarımız bu önlere değil, şu tepelerin arka noktalarına. Çantamız bitene kadar bu şekil.
Evet, düz geliyoruz. Ortada yine üç tane ilmeğimiz artırılacak. Artırma yapacağız üç tane sık iğne tepesine. Bakın yerimiz belli zaten. Şimdi birincisine iki tane. Bir, aynı yere tekrar sık iğne iki. Şimdi bu ortadaki buna üç tane. üç. Diğer taraftakine geçtik. Aynı yere iki tane. iki, iki, ortadaki üç tane. Devam edelim. Düz artık artırma yok. Evet, düz sık iğnelerimizi örelim başa kadar. Bakın üçlü de güzel döndü köşemiz. Başa kadar geldik. Bir zincir çektik. Bu sıramızda artırma yapmıyoruz. Diğer başa kadar sadece düz sık iğnelerimizi örüyoruz. Evet, diğer başa kadar gelelim böyle. Evet, geldik. Bir zincir çekip döndük. Şimdi son kez artırma yapacağız. Artık artırma yapmayacağız. Bir, iki tane artırma sıramız oldu. Üçüncüyü de yapalım. Artırmamız bitsin artık. Dümdüz örelim. Bir, iki, üç, dört. Şuraya kadar gelip ortada üç tane yine ayıralım. Evet, bakın ortada üç tane kaldı. Şimdi buraya tekrar önce iki tane örüyoruz aynı yere. Şimdi yanındakine üç tane, iki, aynı yere tekrar üç oldu. Diğer tarafındakine tekrar aynı yere iki tane sık iğnemizi örelim. Şimdi artık düz devam ediyoruz diğer başa kadar ve çantamızın büyüklüğünü ne kadar istiyorsak.
Evet. üç sıra artırmamızı yaptık. üç sırada düz gittik. Şimdi artık bundan sonra sadece ilmeklerimizi böyle arkalardan alarak on iki sıra şu şeyle sayarsak da altı sıra, altı model dümdüz örüp büyütelim artık. Artırma yok. Evet, görmüş olduğunuz gibi çok güzel döndü. Bura çantamızın yan tarafı. Evet, bir, iki, üç tane artırma yerimiz vardı. Şimdi onlardan altı tane yaptık. Yani gidişli gelişli sayarsak on iki sıra. Şimdi o başta yaptığımız artırmaları bu köşede de eksiltme olarak yapacağız ve eşitlenecek köşeler. Tabii iki sıra daha fazla örebilirsiniz eğer büyük istiyorsanız. Hemen şu ortayı belirleyelim. Eksiltmelere başlayalım. Ortada bu kez yedi tane ilmeğimizi ayarlayalım. Çantamızın sık iğne sayısına göre. Evet, şöyle sağdan soldan taraftan saydım. Ortada yedi ilmeğim kaldı. bir ilmeği aldım. Diğerinden ilmeği aldım. Bakın iki ilmeğimi tığdakiyle üç kapattım. Şimdi ortadakini üç artırmıştık. üç eksilteceğiz. iki, üçüncüden de aldım. Tığdaki ile ana ilmeğimle dört ilmeği kapattım. bir, diğerinden aldım. iki, kapattım. Ve eksiltme sıramın birincisini yapmış oldum. Şu başa kadar artık düz sık iğne. Çoğaltmalarımızı yaparken bir sıra çoğalttık, bir sıra düz gitmiştik. Eksiltmelerimizde de bir sıra eksilteceğiz, bir sıra düz gideceğiz. Bir zincir çekip döndüm. Diğer başa kadar artık dümdüz öreceğim. Eksiltme yok.
Evet, uca kadar gelelim bakalım. Bir zincir döndük. Yine aynı, bakın tepelere arka taraftan örüyoruz sık iğnelerimizi. Sayarak yaparsanız sağda, solda kaç sayı olduğunu, ortadakini, ortada yedi ilmeğiniz kalsın. Sağında ve solunda da sayılarınız eşitlenir zaten. Birinci eksiltmem. bir, iki, üçüncü eksiltmem bakın. Yani üç taneyi birden çektim. bir, diğerinden aldım. iki, kapattım. Şimdi yine düz ilerliyorum. İkinci eksiltmemiz de bitmiş oldu. Bir zincir çekip döndüm. Bu sıra düz devam edeceğim. Eksiltme yok. Bir eksiltmemiz daha kaldı. Onu da sonraki sırada. Bu sıra düz. Evet, diğer başa kadar böyle gelelim. Bir zincir çektim, döndüm ve sonuncu eksiltmemdeyim. Şöyle sayalım. Kaç tane? Ortada yedi taneyi bırakalım. üç tanesi kalıyor zaten. beş tane eksiltmiş olacağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi onar tane. bir, iki, kapattım. bir, iki, diğerinden aldım. üç, kapattım. bir, iki, kapattım. Başa kadar düz öreceğim artık sık iğnelerimi. Bu çantanın sadece başlarken üç sıra artırma sırası biterken üç sıra eksiltme sırası. Aralarında da birer sıra düz gidiyoruz ki birden çoğalıp birden eksilmesin diye. Bu kadar. Kolay mı? Kolay. Herkes örebilir. Şöyle ipi de biraz uzun bırakıyorum. Hızlıca nasıl diktiğimi de göstermek istedim. Şöyle yün iğnemi aldım. Bakın ters çevirdim. Şu ilk başı biraz şöyle iki defa geçtim ve sıkıladım. Şimdi ip ne taraftaysa aynı yerden geri geliyorum. Bakın göründüğü gibi. Tek kanadından alıyoruz yan dikiş, yan ilmeklerimizin. Çiftten almıyoruz çünkü ipimiz kalın. Onun için tek tarafından alıp böyle geçiyoruz. Ve sağlam olsun diye şöyle bir kez daha şöyle geçiyorum ben. Sonra açılma yapmasın. İp esneyen bir ip. Tamamdır. Diğer tarafını da aynı şekilde dikip geldim görmüş olduğunuz gibi. Şöyle bir de çevirelim. Çantamızın kaydırma yapacağımız üst bölümünü bir an önce başlayalım. Hem anlaşılsın hem de çok uzun uzun anlatmayayım diye önemli yerlerini detaylı olarak göstermek istedim. Evet, şimdi hemen başlayalım. İpimizi aldık. Şöyle bir de sabitleyelim. Tam köşeden başlayalım. Bakın ilmeği aldık diye direkt tığdaki ilmekten geçiriyoruz. Sık iğne gibi değil, kaydırma tekniği. Bir şu sık iğne sırasına batıyoruz, geçiriyoruz. Bir de şu sık iğnenin çukur kısmına. Batacağımız yerler belli. Aynı yere ikişer kere veya yakın yakın yerlere batmayın. Ağız kısmı çantanın bol durur.
Evet, başladığımız yere geldik. Zincir falan çekmiyoruz. Spiral bir şekilde döne döne kaç sıra örmek istersek. Bakın batacağımız yerler belli. Sık iğne örer gibi şu arka ilmeklerden tığımızı geçirdik. İpi direkt ilmeğimizden geçiriyoruz. Kaydırma tekniği. Şöyle. Bağlama tekniği de deniyor. Ekleme tekniği de deniyor. Artık ne derseniz. Şöyle ipi aldık, geçirdik. İpi alıyoruz. Bakın. İpi aldık. Direkt tığdan geçirdik. Kolay mı? Kolay. Kaç sıra örmek isterseniz örebilirsiniz. Şöyle dört sıra ördüm ben. Dilerseniz beş sıra, altı sıra daha da güzel olurdu aslında. Hemen çantanın sap örülüşüne geçiyorum. Sizler farklı da örebilirsiniz ama ben bu çanta sapını bu modele çok yakıştırdım. İki tane zincir. Birinci zincirime bir sık iğne. Kolay mı? Kolay. Bakın sık iğne. Döndük. Şura var bakın. Şu köşede. Şuraya batacağız. Sadece sık iğne. Döndük. Çeviriyoruz bakın. Şura var. İkili. Sık iğneyi yapınca şu döndüğümüz ilmekler onlar. Oralara tığı geçirip oraya bir tane sık iğne örüyoruz. Ve dönüyoruz. İpi biraz da uzatalım. Şu o iki ilmeği alıyoruz, bir sık iğne. Tığdakini de biraz uzatalım, bol bırakalım, yani uzatalım derken çok da öyle değil. Bol bırakalım. Şöyle sık iğnelerimizi örelim. Sadece sık iğne örülüyor. Birer tane. Böyle. Kolay mı? Kolay. Ama sağlam mı? Sağlam. Bir, iki ilmek var orada. İkisini birden alıyoruz. Bir sık iğne. Yaptığımız sık iğnenin aslında ilmeği onlar. Bakın dönüyor. Şöyle ikisini alıp bir sık iğne. Dönüyoruz. Her seferinde de dönüyoruz. Sadece bir tane sık iğne yapmış oluyoruz. Ve ipimiz kalın olduğu için çok sıktırmayalım. Kalın iplere giden en güzel modellerden biri bu çanta sapı.
Yapımı da kolay mı kolay. Sadece sık iğne dönüyoruz. Şu yan ilmeklerde evet tepeye batarak alıyoruz. Ve bir sık iğne. Herkes örebilsin diye kolay model başladım çanta sapını. İstediğimiz uzunluğa gelince yaklaşık ben ölçtüm. Tam yüz yirmi santim geldi. Kol çantası veya elde taşımak için değil, yan takmak için uzun ördüm ben. Bunu şöyle içeriden tam köşeye gelecek şekilde olan yerden şöyle sağlamca dikeceğim. Nasıl diktiğimi de şöyle göstermek istiyorum. İçi değil dışından belli olmaması lazım. Evet, dışına dikkat ediyoruz. Dışından dikerken boyuna değil iğneyi enine gezdiriyoruz. Yan yan duruyor çünkü ön ilmeklerimiz, öndeki ilmeklerimiz. Dikerken kullandığımız ip de yan yan durması lazım. Şu kenarlardan da tutturalım. Sağlamca dikelim ki güzelce kullanabilelim. Sapı düzeltiyoruz bakın. Diğer tarafa öyle dikiyoruz. Tuttuğumuz gibi dikmiyoruz. Aynı bu tarafı da diktim. Çantanın önü arkası görmüş olduğunuz gibi ne altında ne bir yerinde dikiş yok. Sadece yanlarda onar tane dikişimiz var. Evet, kolay mı kolay çantanın modelini inşallah beğenmişsinizdir. Şöyle de bir ölçelim. yirmi beş santim üst taraf. Şöyle yirmi yedi santim ama boyu aslında otuz santim. yirmi yedi santimde eni. yedi santimde derinliği. Sapı da yüz yirmi santim. Evet hanımlar, inşallah beğenmişsinizdir. Başka modellerde görüşmek üzere. Teşekkürler.